Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Sündüz beni kahvaltıya davet etmiş, ona gidiyorum.
Ha doğru, Balta Limanı.
Ha, Balta Limanı'nda anladım.
Hmm.
Gözlüğümü çıkarayım.
Sündüz'de çok bir samimi oldunuz, değil mi?
Evet, samimiydik zaten.
Çok bayağı samimisiniz.
Hı hı.
Aranızdan su, su sızmıyor gibi. Hatta e, ortalık bir karıştı bu samimiyetten mütevellit.
Aslında teşekkür etmemiz gerekiyor bence Sündüz'le beraber. Çünkü zaten en başta da böyle ikimiz çok vakit geçiriyorduk.
Hı.
Betül'ün tepkisinden dolayı da tekrar taşlar yerine oturmuş oldu.
Seni bile kıskanıyor Betül.
Ben şunu demek istedim, yani hani beni sevmediğini söyleseydi sadece suyu kıskanıyor diyecektim. Ama beni sevdiğini söylediği için belki beni bile kıskanmış olabilir dedim, hani sevgi olarak.
Betül'ün kendisinden bir adım ön, önde olan hiç kimseye tahammülü yokmuş. Bunlar senin iddiaların.
Evet, ben söyledim.
Heh. E, dolayısıyla sen ondan bir adım önde olduğun için mi?
Hayır, o Sündüz konusundaydı. Hani sürekli Sündüz'de bir atışmaları oluyor.
Hı.
Ee, kendisinden bir adım önde kim varsa sürekli onu böyle ya aynı e, hizaya getirmek istiyor ya da kendisi daha öne geçmek istiyor. Ya bütün gözler kendisinin üstünde olmasını istiyor diye düşündüm.
Bütün gözlerin kendisinde olmasını istemeyen birisi varsa şu an el kaldırsın.
Ama herkes onu sevsin.
Niye kaldırmadın el?
Hani onu konuştuk ya.
Başka sorum yok.
Niye el kaldırmadın?
Bütün gözler.
Hayır, benim demek istediğim o değil.
Herkes sizinle ilgilensin. En yüksek puanları siz alın. Herkes size baksın. Bütün gözler size dönsün. Herkes size alkışlasın. Buna karşı çıkan biri varsa el kaldırsın.
Ona tabii ki kimse karşı çıkmaz.
Tamam, o zaman neyin tartışması bu?
Ama arka tarafta mesela hani herkes beni sevsin. Mesela ben herkesin beni sevmesini istemem.
Tamam.
Çünkü her insana hitap ettiğimi düşünmüyorum.
Tamam.
O anlamda söyledim, evet.
Hiçbirimiz her insana hitap etmiyoruz.
Ama sen bayağı insana hitap ediyor olabilirsin. Çünkü yumuşak başlı bir kızsın yani. Kibarsın.
Yani evet. Ya saygılı, hani sevgili, iyi niyetli olan
Evet, kimseye bir saygısızlık yaptığını görmedik.
Ee,
insanlar, evet.
Daha
tabii ki öyle ama bu illaki yüz kişinin yüzünü onu sevecek manasına gelmiyor.
Tabii ki evet.
Bu bazı insanlar agresiftir, atarlıdır, sinirlidir.
Hı hı.
Buradaki agresifi, atarlıyı, sinirliyi seçer, onu destekler, e, onu sever.
agresifim. Atarlıyım.
Çünkü karakterine yakındır.
Siz evet çok güzel bir şey söylediniz onunla alakalı. Bu fan muhabbetiydi.
Evet.
Hani kendine yakın gören, kendini gören kişiye fan olur diye.
Aynen öyle. Yani burada yumuşak başlı olması, saygılı olması herkesin onu seveceği anlamına gelmez yani.
Evet. Tabii ki.
Bir de bir şey söylemek istiyorum Kemal Bey. Ee, geldiğinden beri Gamze'nin üzerine kimse yüklenmedi.
Yani.
Bence biraz yüklenelim de bakalım o zaman nasıl
Ee,
Yo, bu şununla alakalı bence.
olacak bir görelim Gamze'nin bu şeker halini.
Bak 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 alttan
Örnek
Evet
ince ince görüyor musun?
veriyorum.
evet bence de şeker halini görelim
Gördü.
Tehditler.
yani. Burada cici, cici kızı oynuyorsun ama.
Evet. Berfin'le
Hayır, ben cici kız
e, arkada
var.
oynamıyorum.
farklı bir halini görmedim. Çünkü ben kulisiz, bizim kulisimizde aramızda bir cam var sadece.
Çünkü kimse üstüne gelmiyor, gelmiyor, kimse konuşmuyor.
Ee, niye gitmiyorsunuz o zaman?
Sizin de üstünüze gelinmediğinde ba- bağırış bağırış ortalığı ayağa
Bir de
Ee,
kaldırıyorsunuz.
üstüne gitmek için bir sebep olması gerekmiyor mu?
neden e, neden üstüne gitmiyorsunuz diye soruyorum önce.
Ben e, öncelikle kendisini hani çok böyle dişli bir rakip görmediğim için hiç üstüne gitmedim.
Gitmedin. Dişli olsaydı giderdim diyorsun.
Giderdim.
Bunda şu an itiraf ediyorsun.
Evet, giderdim.
Siz niye gitmediniz Gamze'nin üstüne?
Bence onlar da aynı şekilde.
Ee, peki niye Gamze'nin üstüne gitmediniz o zaman?
Duruşum olduğunu da söyledin ama Emel.
Kale almadım demiyorsun da Su.
Tamam, sen itiraf ettin hani senden
Gerçeği söyle istersen.
Ama Emel dedi ki duruşu olan kızlar, duruşu olan insanları severim.
tehlike olarak görmüyorsun madem. E, ikinci haftasın, ikinci haftan bu senin değil mi?
Hı hı, evet, evet.
İyi gidiyor kendisi, haberiniz olsun.
Ben de beğeniyorum.
Yani beğeniyorum, tarzı var. E, bir kere naif, onu da beğeniyorum. E, eğer ki bu durum sizi ateşliyorsa e, ve bu durumdan gaza gelip onun üstüne gitmeniz gerekiyorsa kaçırdınız o trenin üstüne, çoktan gitmeniz gerekiyor. Çünkü iyi gidiyor, haberiniz olsun. Sonradan geldi ve gayet iyi.
Evet.
Ve sizin ne tür bir çabanız olursa olsun gidecek gibi de gözükmüyor. Ben çok beğendim bugün seni.
Çok teşekkür ederim.
Çok havalı duruyorsun, çok yaşın. İç, üstündeki, içindeki ayakkabıların, çantan, makyajın.
Ben iyi mi?
Tam genç kız, evet böyle kahvaltıya gidersin, dışarıda da oturursun, şahane de görünürsün. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir saniye.
Üstündekine tabii.
Seni görecek gözlük.
<laughs> Beni gören
Adamına göre.
<laughs> Bu
gözlük takın.
<laughs>
Gülşah bir
değiştirilmez bir kural.
Jüriye göre.
saniye.
Aynen.
<laughs> Jüriye göre.
Gülşah bir saniye.
Canım, wow, yıkılıyorsun.
Gülşah bir saniye.
Bak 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 bak.
Ay bayıldım evet ona.
Artık gözlüklü mü otursun? Evet, ben de bayıldım.
Onu da ben seçtim Mersi.
Bana her şey yakışır.
<laughs>
Kemal'im nasıl? Kemal seçti.
Efsane.
Ee, üstündeki çok güzel ama kombinini hiç sevmedim. Çantan okey, ayakkabıların e, değil.
Hmm.
İçin siyah, bol böyle büyük böyle bir pantolon. Belki böyle bir şey. Ben mesela şöyle spor bir şal var olabilir.
Hı hı. Evet.
Ee, böyle paraşüt pantolon dediğimiz benim de burada çok sık giydiğim, üzerime böyle yapışmış olan pantolonlarım vardır. Çok rahat ettiğim. Öyle bir şey. Belki daha boğazlı böyle bir paraşüt yine o kumaşlarda belki bir şey olurdu.
Hı. Anladım.
Bunu da böyle giyer, önünü açardın, saçlarını da açardın, o gözlüğünü de takardın, havalı havalı yürürdün. O zaman sana da döner bakardım. Şu anda bu kızın kafası karışık diyor.
Hı.
Bu kadar.
Peki.
Alttaki kenara çeker misin? Eteğinin bir açar mısın içini?
Tabii elbise.
Elbise.
Hı hı.
Elbisenin e, alttan şu kadarcık çıkması beni rahatsız etti.
Evet onu çektim. Geri düşmüş sanırım.
Evet, rahatsız etti. Ayağında da kesinlikle siyah yüksek tabanlı bir spor ayakkabı isterdim.
Hmm.
Beyazın önleri sararmış, o lastik tarafları pek iyi durmuyor.
Biraz evet burada e, uzun süredir kalmış sanırım ayakkabı.
Ee, ya da siyahlı beyazlı değişik bir parça bulabilirdin ama kesinlikle siyah isterdim.
Hı hı.
Onun dışında
Evet ilk ben de siyah düşündüm ama simsiyah olmadığı için bari dedim
Böyle bir şey olabilirdi.
Uğurkan, Uğurkan burada
beyaz tercih edeyim.
Gibi, evet.
olsaydı o eteğini oradan keserdi.
Hı.
Alttan görünen eteğini büyük ihtimal keserdi.
Ben onu saklamıştım aslında.
İşte maalesef giymiş.
Bunun içine bu elbise olmaz bir kere. Yani bunu bana ver, bunu var ya öf nasıl
Evet aslında o çok güzel olabilir.
Açtım ben
püskürtürüm ben.
Gülşah Hanım bana verse olur mu gelecek hafta giyeyim?
puanımı. üç.
Barış'ın pantolonu.
Teşekkür ederim.
İki.
İki.
Evet iki.
Beş.
<laughs> üç artı iki beş. Çok uyumlu bir
Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
jüriyiz biz.